Herkese merhaba, ben Öykü. Bugün Ürdün'deyiz. <laughs> Cereş Antik Kenti Roma döneminden kalma aslında, böyle bayağı tarihini falan gösteriyor ve nispeten iyi korunmuş yerlerden. Şu ana kadar Denizli'ye gitmiş, işte Hierapolis'i görmüş ya da ne bileyim Atina'dakini görmüş veya İzmir'deki, Efes'teki antik kenti görmüşseniz siz aslında antik kentleri seviyorsunuz, bunları ziyaret ederken zevk aldıysanız demektir. O zaman Cereş'e de şans verebilirsiniz. Efes kadar büyüleyici mi bilmiyorum. Şurada yukarıda Artemis ve Zeus bölümü var. Orası aslında beni buna ikna edecek, bu sorunun cevabını verecek. Şu an için ama yine de bir zamanlar burada bizim böyle e, bir insanlık tarihinin yaşadığını biliyor olmak, onların evinin yanında olmak ve yandan şu an asfalt yolun geçiyor olması gerçekten ne kadar geçmişte yaşadığımızı ve keşke geçmişte yaşasak dediğimi bir kez daha bana hatırlatıyor. Yine çok konuştum çünkü bir seyahat vlogundayız. Öykü seyahat vlogunda çok konuşur. Hadi devam edelim. Siz siz olun. Bir yere gittiniz. Orada yok Zeus'un adı geçiyor. Zeus'un köprüsü, Zeus'un suyu, Zeus'un tapınağı bir şey. Bilin ki oranın en güzel yeri orası. Zeus her zaman iyi yere kapak atıyor. Muhteşem bir yer bence. Yani gerçekten heyecanlandım şu an. Ee, şöyle her yeri gösterecek Umur. Heyecanımı maruz görün. Ama e, şunu demek istiyorum. Çok şanslıyız. Her zamanki gibi seyahat perilerim benimle birlikte. Şu an biz pandemide herkes, en başta biz Maldivlere gittik. İşte yine seyahati kırdık. Orada inanıyorum ona. Kimse seyahat etmezken seyahat ettik ve birçok insana ilham oldu. Bu beni çok mutlu etti. Bir sürü insan gitti sonra. Ama kimse gerçek anlamda tatil olmayan bir seyahat planlamaya henüz cesaret edemiyor. Edin, gelin. Çünkü biz geldik Ürdün'e ve şu an aslında kimse yok. Burada eminim normal şartlarda çok kalabalık burası. Şu an istediğimiz gibi fotoğraf çekip istediğimiz gibi gezip tozup sütunlara bile dokunabiliriz. Ama yavaşça parmağımızın ucuyla. Hadi göstersene etrafı.
Burada böyle sütunlar var. Ay, İnanılmaz güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Hava sıcaklığı bu arada yakmıyor bizi. Gezebiliyoruz yani şu an güneş tepede on ikide olmasına rağmen. Burayı, evet, burayı gezmek tahminimce bir saat falan alacak her yerini.
Dubai gibi değil yani.
Yukarı kadar çıkıp aşağıya inmek. Yolumuz da kırk beş dakika kadar falan sürdü. Amman'daki ilk gününüzün yarısını buraya ayırıp sabahtan, ondan sonra öğleninde Amman'ın şehir merkezine ayırabilirsiniz. Bizim yapmayı planladığımız gibi. Evet Yum Yum Bey, neler hissediyorsunuz?
Herkese merhaba, ben Umur.
<laughs> Tak Taklitler asıllarını yaşatır, unutma.
Bugün Ürdün'deyiz.
<laughs>
Evet, hak ettin bunu ama.
Bebeğim çok tatlı görünüyorsun. Ee, bu değil mi?
İyi ki geldik Ürdün'e. Ee, gerçekten bu pandemi sırasında seyahat etmenin zorluklarını zaten yaşıyorduk. Bir sene seyahat edemeyerek.
Şeyden bahseder misin?
Heh.
Buraya girişimizde gerekli olan sadece şeylerden.
Ee, ne gerekli? İşte P C R testinizi yaptırmanız gerekiyor onaylı bir laboratuvardan. Ee, yirmi sekiz Jordan dinarı değerinde bir de buraya geldiğinizde yapılacak testin parasını önce, önceden ödemiş olmanız gerekiyor ne yazık ki. Ve yirmi sekiz Jordan dinarı yaklaşık kırk dolar falan yapıyor. Biraz pahalı bir test yapıyorlar burada.
Hı hı.
Ee, varsa aşı kartınızı sunun. Ee, yoksa yapacak bir şey yok. Onun haricinde seyahat sigortası kesinlikle istiyorlar.
Seyahat sigortanız olsun.
Mümkünse bizim yaptığımız gibi, pardon Öykü'nün yaptığı gibi akıllıca bir hareket yapıp kendinize Türkiye'den ucuza, e, global, e, kapsamı olan bir, e, seyahat sigortası yaptırabilirsiniz. E, bunları tamamladıktan sonra Ürdün'e girişte sıkıntı yaşamazsınız.
Çünkü Ürdün Türklere vizesiz.
Zaten vizesiz, evet.
Ürdün rotamızdan bahsetmek istiyorum size. Dün gece geldik biz. Dinlenmek istedik. O yüzden dün gece bir, yine Amman'da bugün kalacağımız oteli iki günlük kiraladık. Bugün Amman yapıyoruz Careş'le birlikte. Bir gün bu. Yarın Ölüdeniz yapıyoruz ve aslında İsa'nın vaftiz edildiği yere ve bir dağa da gideceğiz. Orası biraz daha böyle Musa'nın, İsa'nın tarihi olan bir yer. Yarın onları paylaşacağım. Sonraki günümüzü Petra'ya ayırdık ve o gün tabii ki Ölüdeniz de vardı. O gün Ramada'da kalıyoruz, Ölüdeniz'de. Sonraki gün Petra var. Petra'da konaklıyoruz. En son günümüzde de Vadi Ram'dayız. Vadi Ram'da konaklıyoruz. Petra'ya da Vadi Ram'a da birer gün ayırmak istedik. Çünkü aslında oraların bizim için bu seyahatin göz bebeği olduğuna inanıyoruz ve beklediğimizi bulacağımıza adım gibi eminim. Bunları yapabilmek için bir de Avis'ten araç kiraladık. Ondan da bahsetmek isterim. Gelmeden önce araç kiralayın. Sigortaya çok istiyorlar. O yüzden sigorta iste-, sigorta yaptırmadık arabaya. Çok fazla bir fark oluyordu. Neredeyse iki yüz dolar sigorta parası istiyorlardı. Biz sadece yaptık ama kartınızda limit olsun çünkü çok fazla açık provizyondan tutar alıyorlar arabanın depozitosu için. Sonradan iade oluyor zaten. Yani aslında her yerde konaklama ayarladık. Dört otelde ve arabamız var ve benim usta bir şoförüm var ve Ürdün bizi bekler. Hadi o zaman Amman'a, şehir merkezine gidelim artık. Orada da yapılacak işlerimiz var. Yemek yiyeceğiz. Ürdün mutfağı. Labne humus, labne humus.
Şu an Amman'a doğru yoldayız. Ürdün'ün gerçek yüzünü görüyoruz bu arada. Ha bu arada tabii ana yollarda da gerçek yüz var, göstereceğim. <laughs> Bayağı böyle çöl değil burası. Hani biz Dubai'den geldiğimiz için özellikle. Ee, ama bozkır gibi yani, çok böyle boş topraklar. Ara ara gerçek ağaçlar da var. Ama yollar çok garip, çok tepeli, inişli çıkışlı. Ve biz şu an mesela bu yollardan geçerken yolda böyle bu sıcakta dışarı asılmış etler falan gördük. Bayağı ilginçti. Böyle hayvanlar gördük, tavuklar falan. Bilemiyorum. Genel olarak bitki böyle yani, e, bitki örtüsü hep sarı sarı. E, yollar çok bozuk değil ama düzgün de değil ve genel olarak tek böyle bir yol var. Ürdün büyük bir köy gibi arkadaşlar. <laughs> Evet, böyle özetlenebilir sanırım.
Bence bozuk yollar biraz ya.
Ama yine de hani sonuçta bir Afrika gibi değil.
Hayır tamam ama yani Orta Doğu ülkesine göre bence şey değil yani, Orta Doğu hani zengin bir bölge falan ya.
Ee, şeyi araştıracağız şimdi, asgari ücret ne kadar ona bakacağız. Çünkü sonuçta paraları değerli ama ülkenin geneline bakınca insanlar hani daha fakir duruyor. Bir bakacağız. Kadınlar araba kullanıyor bu arada. Ee, çok fazla gördük. Ama burası bir şeriat ülkesi biliyorsunuz. Ama aynı zamanda hani medeni de bir yer. O yüzden e, kapalı giyinme zorunluluğu yok. Sadece kendinizi daha rahat hissetmek için özellikle hani kız kıza geliyorsanız özel araç kiralayıp ya da özel turlarla gezmeli. Ya da hani yanınızda bir erkek varken daha rahat hissedeceksiniz ama buna rağmen ne bileyim dizde bir elbise, gömlek, o tarz giyinirseniz, özellikle Amman için konuşuyorum bu arada. Petra ve Wadi Rum ya da Ölüdeniz çok daha turistik. Oralarda farklı olabilir ama buranın özellikle eski bölgelerinde, bu mahallelerinde daha rahat hissetmek için giyim kuşama biraz önem verebilirsiniz. Amman'ın şehir merkezinde yani downtown'dayız. Burası tam bir keşmekeş Orta Doğu ülkesi. Hiç şaşırmadık, hazırlıklıydık. Bizim için çok güzel bir deneyim bu arada. Çünkü ben özlemişim böyle seyahat etmeyi. Şu an Al-Quds diye okunuyor sanırım. Bu restorana geldik. Ee, burada böyle maklube, buranın Ürdün'ün etli pilavlı bademli bir yemeği falan var ama problem bugün tatil. Yani yarın bayram falan sanırım. O yüzden bugün her yer kapalı restoranlar. Bir de falafeli meşhur bir yer var. Oraya gideceğiz. Oradan da falafel alacağız. Dışarıda yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ürdün'e geldiğinizde falafel, mutebel, humus, mansaf, maklube, şavurma, şiş kebap, labne ve mutlaka künefe. Bunları deneyebilirsiniz.
Fukaram ne yiyorsun? Sokaklarda çömeşmiş taşın üstüne.
Böyle eritilmiş peynir ve süt karışımı ve ayran da var sanki.
Aa. Bu da pilav, et, badem, mansaf.
Mansaf.
Afiyet olsun.
Mansaf.
<laughs> Şimdi de yemeğimizi aldığımız hemen yerin yanında Habibah'a geldik. Burası çok eski bir tatlıcıymış. Künefesini mutlaka mutlaka denemelisiniz demiş herkes. O yüzden biz de deneyeceğiz. Bizi aldık. E, bu arada o gösterdiğim yerin biraz yanında, birkaç yüz metre yakınında bir şubede e, künefe satıyormuş.
Bu en ufağı.
Biz en ufak boyundan aldık. Bence yeterli, zaten ağır bir tatlı. Böyle. Bu en küçük boy künefe yetmiş sent.
Yani sıfır nokta yedi dinar.
Umurcuğum bizim künefeleri daha çok beğendi.
O da bir nokta dört ile çarpılıyor.
Çünkü benim tahminimce bu fazla peynirli birazcık bize göre, o yüzden olabilir.
Ee, muhtemelen.
Pilavımızı da altı dirhem, altı dinara almıştık. Pazarların olduğu bölgeye geldik. Suk diye geçiyor bunlar. Sugar yani işte şeker pazarı. Karşısında bizim kapalı çarşı gibi pazar. Bayağı kıyamet. Burayı sadece şöyle bir görelim istedik. Hi. Şimdi devam ediyoruz Amman'ın tarihi bölgesine. Beni görüyorsunuz şu an üstüme o sabahki gömleğimi böyle katladım. E, altıma da uzun etek giydim ki sorun yaşamayayım diye. Yine de erkeklerin bakışlarını üzerimde hissediyorum. Yani böyle farklı bakıyorlar ama kötü kötü de değil de yani sadece farklısınız onun bildiği tipten, o yüzden bakıyor. Çok korna anneciğim, çok.
Hadi şu Suk Al Sukar'ın girişine götür de bizi bir görelim.
Gidelim, onu görelim. Sonra gideceğiz Amman Kalesi'ne çıkacağız ve Roma e, tiyatrosunu göreceğiz. İki tane hedefimiz var. Bunları tamamlamamız lazım. Sonra da bu arada bugün tatil diye altıda sokağa çıkma yasağı varmış. Yarından itibaren olmayacakmış bu. O yüzden bir an önce bakıyorum. <laughs> on iki bin adım atmışız. <laughs> O yüzden şimdi hemen onları halledelim de yetişelim otele.
Şimdi Amman'ın en böyle tarihi görülecek yerler noktasında Roman Theatre'a geldik ve içeri giriş yapıyoruz. iki dinar içeri giriş ücreti. Jordan Pass'iniz varsa direkt girebiliyorsunuz. Bu arada Jordan Pass şöyle oluyor. Tek bir ücret ödüyorsunuz. Wadi Rum Petra'da ve birçok yerde geçerli oluyor. Ama biz tek tek girdiğimizde bizim için yeterliydi. O yüzden almadık. Ama çok gezecekseniz, bir haftadan uzun kalacaksanız inceleyebilirsiniz. iki dinar aldığınız bu bilet karşılığında bu Jordan Museum'a da giriyorsunuz. Buradaki popüler kültür ve folklor müzesi gibi bir şey bu. İki müze var dedi adam hatta, sanırım ikisini de kapsıyor.
Hı hı. Eğer bu arada ses şu anda bir tık kötü geliyorsa kusura bakmayın. Teknik bir aksaklık sebebiyle <laughs> mikrofonumuzu mikrofonumuzu <laughs> çökerttik diyeyim.
Düzelteceğiz. Aa, Bedeviler. Bedevilerin kültürünü anlatacak şimdi. Ama ben bunları Wadi Rum'a gittiğimizde anlatacağım çok size.
O yüzden burada girmiyorsun.
Şöyle bir kısaca göstereyim. Zorlu yollar sonrası Yedi Tepeli Amman'ı aştık.
Evet, Citadel'deyiz. Yani burası Amman Kalesi. Amman'a geldiğinizde en böyle görünebilecek antik değeri olan yerlerden biri. Burası biraz önce Umur'un söylediği ve saydığı gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve her medeniyette adı değişmiş. Ama değişmeyen bir şey var ki şehrin en tepesinde bizi de böyle gayet zorlayarak ve terleterek çıkarılan o yokuşlar, merdivenler sonrası ulaşılan bu manzara noktası ve arkamdaki o muhteşem sütunlar. Bol bol fotoğraf çektik. Böyle her yerini gezdik. Çok keyifliydi. İyi ki geldik. Değdi. Şimdi artık günü Rainbow Street'te sonlandırıyoruz. Çünkü yarın Ölüdeniz planımız var. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Şu an evet vaftiz alanındayız.
Neredeyiz? E, vaftiz alanındayız.
Bugünkü planımız böyle başladı. Ölüdeniz'le devam edecek. Şimdi size Umur vaftiz alanı için biletleri aldı. Hem e, ticket'ın ücretini hem de süresini söylesin.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi vaftiz alanına geldik. Buraya yaklaşık bir saatlik bir araba yolculuğu sonrasında Amman'dan gelebiliyorsunuz. Ee, yollar tabii işte her zaman olduğu gibi yine şeritsiz ve çok karışık. Biletin fiyatı e, kişi başı on iki dinar. Ee, yani işte ne yapıyor, kaç dolar olduğunu siz hesaplayın. bir nokta kırk ile kırk bir ile çarpılıyor. Burada e, aslında harita sizi e, tam olarak şeye kadar götürüyor. Vaftiz alanına kadar götürüyor. Ama e, girişinde, vaftiz alanının girişinde bir tane böyle park alanı var. Burada aynı zamanda biletleri de alıyorsunuz. Biz de bir miktar gittik e, ve fark edince geri döndük. Buradaki e, arkadaşlardan öğrendiğimiz kadarıyla o kısma geçebilmek için ordudan bir izninizin olması gerekiyor. Çünkü orası bir military zone.
Hay maşallah.
Evet.
Hmm.
E, eğer böyle bir izniniz yoksa da giremiyorsunuz ve burada e, turla e, hareket etmek zorundasınız. Tur e, yaklaşık kırk kırk beş dakikada bir kalkıyor. Belki de pandemi sebebiyle böyledir, bilmiyoruz. Ve e, bir saat on beş dakika ya da bir saat civarı sürüyor. E, ve bir noktaya kadar götürüyor tur sizi. Oradan da yürümek zorundasınız ne yazık ki.
Hı hı.
E, artık ne kadar yürüyeceğimizi de göreceğiz bakalım.
İyi, hadi bakalım. Şuraya ben size shuttle'ın saatlerini yine bırakayım. Normalde bu şekildeymiş. Burası İsa'nın vaftiz olduğu yer. iki bin yıl önce buradaki nehir kurumuş ama o zamanlar tabii ki böyle burada akan bir şey var. Şu an bir su birikintisi gibi duruyor.
Evet, göstereceğim şimdi.
Buradan da kiliseye doğru ilerliyoruz. Servisle geldikten sonra yürüyüş yapmanız gerekiyor ama bu hiç sorun değil. Çünkü böyle ağaçlarla çevrili yollarda yürüyorsunuz. Çok keyifli.
Yeah, yeah. That's why.
But please do that with me too.
That's why the
Burada gördüğünüz sınır ötesinde İsrail bayrakları ama aslında Filistin'i, yani Occupied Palestine dedikleri yer burası. Ve
Sınırların ne kadar insan eliyle çizili olduğunu ve güçlü olanın zayıf olana e, acımasızca şiddet uyguladığı bir dünyada yaşadığımızı bir kez daha gösteren bir manzara.
ha, çok yazık. Halbuki şurası iki adım.
İsrail. Şurası İsrail. Gerçekten şurada yine parmaklıkların ardında konuşurken dünya düzenindeki sınırların saçma olduğu ile ilgili sinirliydim. Ama ortadan bir nehir geçerken ve bayrağı gözümle şurada görürken, ama benim buradan oraya geçemeyişim, geçmek istediğimden değil, geçemeyişim saçmalık ya, saçmalık ötesi yani. Bakar mısınız? Madaba yoluna geçtik çünkü orada Kudüs'ün en eski haritasının çalınmış da olsa kalan mozaiklerini görmeye gideceğiz. Bir kilisenin altında, Saint George Kilisesi'nde sanırım. Ee, Ölüdeniz'i ilk kez görüyoruz. Dead Sea. Ve Madaba'da böyle bir Haret diye bir restorana geldik. Şu an Umur arabayı sokağa bırakmıştık kiliseye gitmek için. Onun gitti e, almaya. Restoranın önünde park yeri var çünkü. O yüzden önce restorana gelip bence buraya park edip bir şeyler yiyip sonra kiliseye gidebilirsiniz. Kilisede vaftiz töreninde denk geldik. Çok şanslıydık. Muhammara, tabule salatası, roka salatası, içinde e, mantar da varmış. Bir tane arak söyledim. Şöyle etli humus söyledim. Umur da ben de çok severiz. Fiyatlar birazcık turistik ama gerçekten lezzetli görünüyorlar ve böyle keyifli bir yer. Bahçeyi de size göstereyim. Şurada bir yerde oturuyoruz. Bayağı geldiğimize değdi yani. Burada yemek yemekle birlikte, kilisenin de Kudüs'ün haritasını görmekle birlikte iyi ki rotamıza eklemişiz dedik.
Dead Sea'den merhaba. Ölü Deniz'e geldik. Şu an İsrail ile Ürdün'ün karşılıklı sınırlarının olduğu e, Ölü Deniz'deyiz. Deniz seviyesi inanılmaz düşük. Hatta gelirken yolda pet şişelerimiz falan büzüldü böyle kendiliğinden. E, bayağı yani dünyanın en alçak noktasındayız şu an. Otelimiz Ramada. Ee, burada kalıyoruz ve otobüse bineceğiz. Şimdi shuttle gibi bir şey varmış. Bizi Ölü Deniz'in işte denize girebileceğimiz ama denizde batmayacağımız kısmına götürecek. Ve çamur banyosu yapacağız. Şu arabayı görüyor musunuz? Gidiyor. İşte onun olduğu yerden ta şu dağın tepesinden ve tepesinden otel oradaymış. Biz oteli bayağı deniz kenarı sanıyorduk. Ama buradaki her otel öyle gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde tesisleri deniz kıyısına yapmaya izin vermemişler. Şimdi servis bizi buraya bıraktı, biz de yürürüz ya falan diyorduk. Aşağı doğru gerçekten yürüyoruz ama iki dakikalık mesafe. Dünyanın en alçak noktasındayız şu an. Yüzde yirmi beş miydi tuz oranı? Öyle bir şey.
Yüzde otuz beş.
otuz beş. Dehşet yani. Kesinlikle dalmayın diyorlar. Ben böyle en küçük küpelerimi falan bile çıkardım. İşte gireceğiz ve oturacağız. Kitap getirdim, gazete getirdim. Bütün fotoğraflarda insanlar bir şey okuyordu. Sanki okunacak dünyada başka yer yokmuş gibi. <laughs> Ama okuyormuş gibi yaptığım fotoğraflarımı Instagram'da bulabilirsiniz. <laughs> Umur an itibariyle girdi. Batmıyor musun? Şu an yüzümdeki yanmayı hissediyorum.
Ben de
Yenilenme, tazelenme. Yum yum suya da yaptım.
<laughs> Çok kötü kokuyor ya.
Ya kokmuyor.
Gerçekten kükürt kokuyor.
Sen hiç Pamukkale'ye gitmedin mi ya?
Ne, iyi de yüzüme böyle şeyler sürmedim hiç yani.
<laughs> Çok tatlı oldun ama.
<laughs> Şimdi kendimizi, daha doğrusu yüzümüzü Dead Sea'nin yüzde otuz beş tuzlu suyuyla yıkayacağız ve gözümüze kaçırmamaya çalışacağız.
<laughs>
Çünkü az önce gözüme kaçtı.
Bu da bir,
Çok yanıyor.
bu da bir challenge.